Orhan Uğuroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Utanç tablosu işte budur Erdoğan. AKP'nin ortadan kaldırmaya söz verdiği 2002'deki 3Y formülü şuydu. Yasaklar, yolsuzluklar, yoksulluklar. Recep Tayyip Erdoğan'ın unutulmaz sloganları da vardı. Nereden nereye? Hayaldi gerçek oldu. Yaparsa AK Parti yapar. 3Y hayali tek tek gerçek oldu. Yasaklar, 22 yılda sözlerini tuttular, zirve yaptı. Gösteri ve yürüyüş yasak. Sendikal hak arama yürüyüşleri yasak. Grev yasak. Özgür medyaya yasak. Sokak röportajı yasak. Erdoğan'ı eleştirmek yasak. Muhalefet milletvekilinin açıklamasını canlı yayınlamak yasak. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamak yasak. Suriyeliler ülkelerine gitsin demek yasak. Siyasi cinayetlerin azmettiricilerinin ortaya çıkartılması yasak. Ve sosyal medya kullanımı, oyun platformlarına erişim yasak. Instagram'a erişim yasak. TikTok'a erişim yasak. Facebook'a erişim yasak. YouTube'a erişim yasak. Bunu adını da Erdoğan koydu, yumuşama. Maazallah ya, sertleşme, deseydi Erdoğan. Yasaklar için sorunun temeli şudur. Anayasaya erişim hakkı yasak. Yolsuzluklar, 22 yılda sözlerini tuttular, çalandan, talandan hesap sormadılar. 5 bakanı Yüce Divan'a göndermediler. Zafer Çağlayan, Muammer Güler, Egemen Bağış, Erdoğan Bayraktar ve Ruhsar Pekcan AKP lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ve AKP'li milletvekillerin meclisteki oylarıyla Yüce Divan yargılamasından kurtuldular. Paraları sıfırlama ve cukkalamaların hesabı yargı tarafından sorulamadı. Yoksulluklar. İşte 22 yıllık AKP iktidarının Türk milletine yaşattığı yoksulluğun net verisi. 4 kişilik bir ailenin, sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması tutarı olan açlık sınırı. 19.234,43 lira. Gıda harcaması ile giyim, konut, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaların toplam tutarı olan yoksulluk sınırı. 62.652,87 lira. Bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti. 24.901,78 lira. Emeklisini ve emekçisini yoksul bırakan, aç bırakan ucube tek adam rejimidir. Bu ekonomi politikasının üç temel sonucu AKP kuruluşunda söz verdikleri gibidir.
Yasaklar, yolsuzluklar, yoksulluklar. Utanç tablosu işte budur Erdoğan. Bu yazı Orhan Uğuroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.